Babasından. Ennehu semi'a Abdullahi yekulu. Kendisi Abdullah'ı işitmiş. Abdullah diyormuş ki, bu Abdullah bin Mesud olabilir. Eten nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el-gâita. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gaita gitti. Gait dediği açık alan. Daha sonra bu gait abdestin ihtiyacın bizatihi kendisine verilmiş bir ad. Ama normalde etrafından daha çökük olan yere gait deniyor Arapçada. فَأَمَرَنِي Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana emretti. En atiyehu bi thalathati ahcarin. Kendisine üç taş getirmemi emretti. فَوَجَدْتُ حَجَرَيْنِ Ben de iki taş buldum. وَالْتَمَسْتُ الثَّالِثَ Üçüncüyü aradım aradım. فَلَمْ أَجِدْهُ Bulamadım. Demek ki çöl gibi bir yer. فَأَخَذْتُ رَوْثَةً Böyle olunca ben de bir hayvan pisliği buldum, onu aldım elime. فَأَتَيْتُهُ بِهَا Getirip onu verdim. Üçüncüye taş bulamayınca. فَأَخَذَ الْحَجَرَيْنِ İki taşı aldı. وَأَلْقَى الرَّوْثَةَ O hayvan pisliğini attı. وَقَالَ Ve dedi ki هَذَا رِكْسٌ Bu pistir. Bununla taharet olmaz demek istemiş. Hazreti Peygamber üç taşın olmadığı yerde iki taş ile taharetini tamamlamış. Bu da taşlar ile istinca babındaki iki hadisti. Konuya dair bir mülahazanız yoksa bir sonraki baba geçeceğim. 21 nolu bab. Babu el-vudu'i marraten marraten. Tek tek abdest alma veya teker teker abdest alma. Yine anlatamadım. Yani azaları birer kere yıkayarak abdest alma. 156 nolu hadis. Haddetena Muhammed ibn Yusuf'a. Bize Muhammed bin Yusuf anlattı. Kale dedi ki Haddetena Sufyanu. Bize Süfyan anlattı. An Zeyd ibn Esleme, o da Zeyd bin Eslem'den. An Ata ibn Yesar'in, o da Ata bin Yesar'dan. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'tan. Kale. İbn Abbas aktarıyor, diyor ki Tevadda'en Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem marraten marraten. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest azalarını birer kere yıkayarak abdest almıştır. Demek ki böyle bir abdest olabiliyor. Birer kez yıkamak suretiyle azaları. Herhalde hafif abdest diye daha önce hadislerde gördüğümüz abdest biçimi bu olsa gerek. Azaların birer kez yıkanmak suretiyle alınan abdest. 22 nolu bab, 21 nolu bab böyleydi. Tek bir hadis vardı kısacık. 22 nolu bab Babul vudu'i marrateyni marrateyni. Bu da ikişer ikişer abdest. Herhalde azaları ikişer kez yıkama anlamına gelen bir abdest biçimi bu. İmam Buhari her ikisine ayrı ayrı başlık açmış. Hatta üçüncüsü de var bunun. Bunları ayrı ayrı başlıklar halinde anıyor. Bab başlıkları. 157 nolu hadis. Haddetena Hüseyin ibn İsa. Bize Hüseyin bin İsa anlattı. Kale dedi ki, Haddetena Yunus ibn Muhammedin. Bize Yunus bin Muhammed anlattı. Kale dedi ki, Haddetena Fuleyh ibn Süleyman'a. Bize Fuleyh bin Süleyman anlattı. Yani Abdullah ibn Ebi Bekir ibn Amr ibn Hazm'in. O da Abdullah bin Bekir bin Amr bin Hazm'dan. An Abbad ibn Temim'in. O da Abbad bin Temim'den. An Abdullah ibn Zeyd'in. O da Abdullah bin Zeyd'den. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tevadda'a marrateyni marrateyni. İkişer kez azalarını yıkamak suretiyle abdest aldığını aktarıyor Abdullah bin Zeyd adlı sahabi. Demek ki azaları birer kez de yıkamak suretiyle abdest olabilir. İki kez, ikişer kez yıkamak suretiyle de abdest olabilir. Ve gel gelelim 23 nolu baba. El-vudu'i thelâfen thelâfen. Üçer kez yıkamak suretiyle alınan abdest babı diyor İmam Buhari. Ve 23 nolu bab. 158 nolu hadis. Haddetena Abdülaziz ibn Abdullah el-Uvesiyu. Bize Abdülaziz bin Abdullah el-Uvesi anlattı. Kale dedi ki, Haddeteni İbrahim ibn Sa'din. Bana İbrahim bin Sa'd anlattı. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan. Enne Ata ibn Yezid ahbarahu. Ata bin Yezid kendisine anlatmış ki, haber vermiş ki, Enne Humran Mevla Osman ahbarahu. Humran Mevla Osman da ona haber vermiş ki, ennehu ra'a Osman ibn Affan. Kendisi Osman bin Affan'ı görmüş. Ne yaparken? Da'a bi ina'in. Bir su kabı çağırtmış, istetmiş kendisine. Bu tabi Osman bin Affan döneminde oluyor. Osman bin Affan muhtemelen halifeyken bir su istemiş. Yani bir su dolu kap, işte bir kap dolusu su istemiş. فَأَفْرَغَ عَلَى كَفَّيْهِ ثَلَاثَ مِرَارٍ فَغَسَلَهُمَا. O su kabından iki avucuna üçer kez su alıp avuçlarını yıkamış. Yani kaptan avucuna su deviriyor, avuç dolusu, fazla değil, ve onunla yıkıyor, bir daha onunla yıkıyor, bir daha yine kaptan avucuna avuç dolusu suyu alıp ellerini yıkıyor.
Thumma daha sonra edhale yeminehu fil inai. Artık ellerini yıkadı. Eller temiz. Edhale yeminehu, sağ elini bu sefer kaba daldırıyor. Artık kabı eğerek, kaptan su dökerek değil de sağ elini kabın içine daldırıyor. Artık el temiz. Ve oradan suyu doğrudan alıyor. Femadmada ağzına götürdü ve ağzını çalkaladı o suyla ama dışarı tükürüyor tabi. وَاسْتَنْشَقَ ve yine suyun içinden alarak, belki ikinci kez alarak yahut o ilk aldığıyla bir kısmını ağzına verip kalanını da burnuna çekti. وَاسْتَنْشَقَ ve kalanını da burnuna çekti. Sanıyorum Hazreti Peygamber'in uygulamasında bu var herhalde. Aldığı o avuç dolusu suyun bir kısmını ağzına verip diğerini de burnuna çekiyor. Bunun üç kez olup olmadığı açık değil hadiste. Ağza ve buruna su vermenin. Sümme daha sonra diyor gasele vecehu selâsen. Yüzünü üç kez yıkadı. Yine kaptan eliyle doğrudan su alıp yüzünü yıkıyor. Üç avuç dolusu su aldı, yüzünü yıkadı. Dikkat edin, toplam abdestin toplamı tamamı yani azıcık suyla bitecek. Avuç dolusu sularla azalar yıkanıyor. وَيَدَيْهِ اِلَى الْمَرَافِقِ ثَلَاثَ مِرَارٍ. Ve ellerini dirseklere kadar üçer kez yıkadı. Alıyor oradan suyu veya aldığı gibi üzerine deviriyor. Buradan da belki üzerine devirip sonra yıkıyor. Üç avuç da sağa gitse, üç avuç da sola gitse. ثُمَّ مَسَحَ بِرَأْسِهِ. Sonra ıslak eliyle başını mesediyor. ثُمَّ غَسَلَ رِجْلَيْهِ ثَلَاثَ مِرَارٍ. Sonra yine kollarını yıkadığı gibi ayaklarını da üçer kez aldığı sularla yıkıyor. Topuklarla birlikte ilel kâbeyn. ثُمَّ قَالَ. Bunu insanlara göstermiş. Sonra da demiş ki قَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Men tevadda'a nahve vudu'i hâzâ. Kim bu abdestim gibi abdest alırsa ثُمَّ صَلَّى رَكَعَتَيْنِ. Sonra iki rekat namaz kılarsa لَا يُحَدِّثُ ف۪يهِمَا نَفْسَهُ. Bu iki rekat namazında kendisiyle konuşmasa, yani kişi kendisiyle neyle konuşur? İşte dünyevi meşgalelere vesaire başka konulara dalmasa, huşuğunu korusa, huzurda olduğunu, ibadette olduğunu fark etse, buna odaklansa, غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. Geçmiş günahları kendisine bağışlanır. غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ demiş Osman bin Affan.
Hadisin devamı var. Ve an İbrahim'e, yine İbrahim'den kâle dedi ki, kâle Salih ibn Keysan, Salih bin Keysan dedi ki, kâle ibn Şihab'in, İbn Şihab dedi ki, velakin Urvetu yuhaddithu an Humran'a. Ancak Urve bu rivayette Humran adlı kişiden rivayet ediyor. Tarikte bir farklılık var. Dolayısıyla gelen yeni bir bilgi var. İmam Buhari o bilgiyi de kaydetmek istiyor. فَلَمَّا تَوَضَّأَ عُثْمَانُ, Osman abdestini tamamlayınca kâle dedi ki, أَلَا أُحَدِّثُكُمْ حَدِيثًا. Tarik değişince gelen ilave bir bilgi var, dikkat edin. Size bir hadis söyleyeyim mi? Abdestinden sonra böyle demiş. Halbuki deminki rivayette abdestini aldı ve sonra dedi ki, Allah'ın elçisi dedi ki, kim buna benzer abdest alırsa günahları bağışlanır. Demek ki böyle girmemiş. Demiş ki size bir hadis aktarayım mı? Abdestinden sonra böyle bir soru sormuş. Ela uhaddithukum hadithen, size bir hadis anlatayım mı? Levla ayetun, bir ayet olmasa ma haddestukumuhu, onu size anlatmazdım. Kur'an'da bir ayet var. O yüzden bu hadisi anlatıyorum size. Yoksa ben bu hadisi size anlatmazdım. Semi'tun Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekulu. Ben Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'i işittim diyordu ki, La yetevadda'u raculun, bir adam abdest almaz ki, yuhsinu vudu'ahu, abdestini güzelce yapsın, ve yusalli salate, ve namazı kılsın, İlla gufira lehu ma beynehu ve beynes salati hatta yusalliha. Kıldığıyla kılacağı namaz arasındaki günahlar bağışlanmamış olsun. Bağışlanır yani. Bir adamın abdest alıp da abdestini de güzelce yapan bir adamın kıldığıyla kılacağı namaz arasındaki günahları kesin kes bağışlanır şeklinde bir ifade. Deminkinden de oldukça bu ifadenin kendisi de biraz farklı. Mana aynı olmak kaydıyla gördüğünüz gibi tarik değişince ifadeler değişiyor. Mananın da aynılığını teması veya temeli bakımından söylüyoruz. Yoksa detaylarda mana da değişmiş. Kâle Urvetu, Urve dedi ki el ayetu, ayet, yani Urve'ye göre Osman bin Affan'ı hadisi aktarmaya zorlayan ayet şuymuş. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti. İndirdiğimiz beyinatı, apaçık ayetleri. Tabi bundan önce Kuran anlaşılır. Hadisi de bu bağlamda anlayanlar var. Çünkü o da Allah'ın gönderdiği ve örnek olsun diye insanlardan çıkardığı birisi. Gönderdiğimiz beyinatı gizleyenler var ya diye ayetin devamında ağır tehditler var. Osman bin Affan bu tehdit dolu ayet olmasaydı size bunu söylemezdim. Niye söylemezdim? Yine muhaddislere göre işte onların buna dayanarak, buna itimat ederek, buna güvenerek ibadetlerde gevşeklik göstereceği endişesini dile getiriyorlar. Osman bin Affan'ı Bu durumunu başka şekilde açıklayanlar da var. Diyorlar ki Osman bin Affan radıyallahu anh böyle bir hadis vermekten çekiniyorum, vermezdim demesinin altında yatan neden şu: insanlar yadırgardı diye korktu. Ne demek yani bir abdest alacağız, günahlarımız bağışlanacak. Zaten bu hadiste kıldığıyla kılacağı namaz arasındaki günahlar diyor ikincide. Birincide bütün günahlar diyor zaten. O bütün günahlar dediği rivayeti üzerinden konuşuyor bazı muhaddisler. Diyorlar ki herhalde çekindiği nokta buydu. Diyecekler ki yani bir abdest almayla nasıl günahlar bağışlanır? Sen de yani ne dediğini bilmiyorsun, böyle hadis olur mu? Peki böyle yorumlayınca hangi ayet Hazreti Osman'ı hadise yöneltmiş? Onlara göre Hazreti Osman'ı o hadise yönelten ayet bu kez innel hasenati yuzhibne seyyiat ayeti. Muhakkak ki hasenat, güzel işler, güzel davranışlar kötülükleri giderir. Yani siz bana yadırgarsınız belki abdest günahları giderir mi diye, ama elimde bir ayet olduğu için artık çekinmiyorum. Bakın ayette de Allah bile hasenatın kötülükleri giderebileceğini söylüyor. Şu halde elbette ki abdest bir hasenattır. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih ve'fu annâ veğfir lenâ verhamnâ. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuhu.